Life's a bitch and then you die. Life's a bitch and then you die.
Reisler herkese merhaba. Yine beraberiz, yine sizlerleyim. Şu anda önemli bir dizi çekimi için, yeni başlayan bir dizi çekimi için Marmaris'e geldik. Burada olacak çekimler. Birkaç gün burada. Daha sonrasında Antalya'da olma ihtimali var. Marmaris'teyiz şu anda, güzel bir otelde. Ufak da olsa manzarayı izliyorum. Burada rooftop action'ları öyle pek bir imkan yok. Etrafı izliyorum. Genelde binalar 4-5 katlı. Kaldığım konum güzel. Yani sahile yakın. Yani yaklaşık olarak düz hesapla sahile 10 metre 15 metre bir yerdeyiz. Zaten burası komple plajlı olan bir bölge. Güzel bir yerdeyim. Dün akşam setin olduğu yere gittik. Birkaç sahne yaptık ama bizlik bir iş yoktu. Sonra geri geldik. Set ortamından size görüntü paylaşmayı istedim ama arkadaşlar gizlilik var. Yani bu görüntüleri yayınlayamazsın. Sonra başın çok fazla ağrır. O yüzden bu konulara girmiyorum. Zaten ben bir şey yaptım mı sizlerle paylaşıyorum. Dizi yayınlanınca sizlerle paylaşıyorum. Oradan benim ne yaptığımı izleyebiliyorsunuz. Sıkıntı yok. İlk başta Instagram'a atıyorum. Oradan beni takip etmeyenler varsa baksınlar. Pavel Smirnova. Şöyle etrafı izleyin. Gayet güzel. Havası da güzel ama öğlen çok fazla nem var. O nem beni bayağı bunalttı. Ufaktan bir antrenman yapmayı düşünmüştüm parkurcu arkadaşımla. Yani ama antrenman yapmak pek mümkün değil. Çok fazla sıcak var. Şimdi ben de bugün kafamda ufak bir plan kurdum. Şu an sabah saatleri, kahvaltı saati. Kahvaltıdan önce şimdi drone'umu alıp çatıdan bir drone kaldıracağım ve etrafı görmeyi istiyorum. Etraf komple dağların çevirmiş olduğu yeşillik, güzel bir yer. Bugün böyle bir plan kurdum. Etrafı görmeyi istiyorum. Şey alacağız. Kim o? Kim o?
Vay reis geldi.
Hey, selamünaleyküm.
Kanka aleykümselam, hoş geldin.
Reis, ne yapıyorsun?
Reis şu anda video yapıyorum. Drone kumandasını alacağız. Ben de geliyor mu çatıya? Çatıyı görmek ister misin?
Gelir.
Abimiz yatsın burada.
Birazdan
Reisler, bu kardeşimiz Barbaros. O da benimle aynı işi yapıyor.
selam.
Reislere konuş birazcık. Tutsana şunu bir saniye.
Reisler Pavel. Tutayım.
Ayakkabı giyeyim.
İyi.
Onu bıraktık ya.
Çatıya mı çıkıyorsun?
Kanka aynen, bakalım çatıda bir drone kaldıralım ya. Elimizde şu anda bu imkan var, değerlendirek. Değil mi?
Evet.
Sen ne yaptın?
Ne yaptım? Uyandım geldim.
Kanka ben 5'te kalktım da öyle oyalandım birazcık. Hadi gel. Kart alayım ya. Çünkü geri geleceğim için kart alayım.
Sen bunu al. Ben bir ay bakayım şey.
Heh. Bekle mi seni?
Hı?
Seni bekleyeyim mi?
Yok yok geliyor.
Ha tamam. Reisler bu kartla kapılar açılıyor. Bunu aldık. Normal yapacağımız legal bir rooftop. Kamerada karşımızda. Herhangi bir illegalliği yok. Zaten 5 katlı bir otel. 5 katlı bir otelden çatısından etrafı göreceğim. Acaba nasıl? Ufak bir drone videosu. Hadi gel reis. Kanka manzara abi seversin ha.
Hadi.
Ne dedin ki?
Yok bir şey yok.
Önemli bir şey mi?
Yok bir şey ya.
Gel reis gel. Reis seversin bu aksiyonları ha. Bunda fazla aksiyon yok da en azından.
Affetmem Pavel, affetmem.
Bunda fazla aksiyon yok da. Zaten biliyorsun bunu, işimiz bu. İşimiz aksiyon.
Tabii ki. Aksiyon olmayan yerde hayat yoktur.
Kanka dün yaptın ya sahneyi. Orada taş var mı yerde?
Vardı.
Değil mi? Ufak ufak çakıl var değil mi?
Omzumu vurdum.
Omzun mu geldi?
Aynen, omzum bayağı acıdı.
Çakıl var lan etrafta. Reisler. Şu anda etraf güzel görünüyor. Bakın. Karşıki dağlar. Yemyeşil. Alan komple. Yani İstanbul'da gökyüzünü göremiyorsun. Burada her taraf açık, böyle rahatça etrafı izliyorsun. Gayet güzel. Barbaros kardeşimizin de bu tarz şeylere merakı vardı.
Tadı kaynıyor.
Kanı kaynıyor, hızlı gençlerden biri.
Buyurun Pavel Bey.
Önden sen. Önden sen git.
Buyurun, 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 buyurun.
Ben mi gidiyorum? Hadi bakalım.
Bunu buraya kim getirmiş lan? Ve reisler, çatıdayız. İyi tarafı şu ki arkadaşlar, çoğu binadan yüksek yerdeyiz yine. Çoğu bina 4 katlı, bu herhalde 5-6 katlı.
Evet.
Şimdi daha da üstü var. Şu çatının üstüne çıkacağız. Oradan tam olduğu yerden drone kaldıracağım. Nasıl olur? Gel kanki. Adam beni uyandırmaya geliyor ya. Uyandırma servisi resmen.
Aksiyona geç kalmaman lazım.
Aynen kanka. İş varsa kalkacağız. Oo. Reisler. Cidden bu şu an iyi geldi. Bakın etrafı görün, etraf komple Marmaris. Güzel bir görüntü var. Barbaros şu an ne hissediyorsun?
Şu an nabız biraz yükseldi Pavel.
Güzel değil mi? Baktım şöyle bir rahatlıyorsun değil mi? Bir rahatlama geliyor.
Evet.
Hele ki şu arkayı izleyince daha güzel bir görüntü var.
Cennet burası, cennet.
Şu an kayıt değil mi? Baksana. Kırmızı yanıyor mu?
Evet.
Rüzgar seviyesi şu anda normal. Pek bir sıkıntı yok. Şu altta biri olmaz, bizi görmezler gerçi. Kanka şu sağlam mı acaba üstü? Şu üstü dokunsana.
Yok değil.
Sağlam gibi ya.
Değil değil, kolumdan yapıştı.
Neyse onu boş ver. O plastik gibi bir şey de.
Aynen.
Bunun üstünden bir görüntü alırız ya. Buradan kaldırım. Buradan başlayacağız. Sen istersen kal böyle, şuraya oturabilirsin. Ben oradan başlayacağım reis.
İzin. Tamam reis.
Şimdi drone'u hazırlayak. Güzel bir videomuz çıksın ha. Ha. Arkadaşlar tüm ekipmanları aldım. Çünkü burada video yapmak gerekebilirdi. Etraf yeşillik. Çok güzel bir görüntü var. Bakalım drone'da nasıl görünüyor. Onu merak ediyorum. Bu yine iyi ya. Az daha iyi.
Bana.
Yok üstü iyi, üstü iyi.
Boş boş içer.
Pek sıkıntı yok. Aha, üstü iyi. Şimdi şu telefonu bağlayacağım.
Çok yüklenme sen gene.
Kanka yanları şu kısımlara bastım mı sıkıntı yok.
Ben hafif tedirgin oldum.
Bak bu. Buralar çivili ya. Şimdi şunu bağlayacağız. DJI.
Beni var ya hep şu üşendiriyor ya. Şu drone'u şu kumandaya bağlaması. Hayır hayır, iptal.
Güne bu çatıda başladık ya.
Kanka. Güne böyle başlayış güzeldir.
Marmaris'in tam göbeğindeyiz.
Alsana şöyle hikaye falan.
Herkes. He?
Ha, Wi-Fi açmamışız. Tamam, açmışız. Aa siktir, açmıyor.
Şu an kendimi nerede hissediyorum biliyor musun?
Bir saniye ya, bir bağlantı eksikliği var. Bir saniye. Retry diyor. Ha, bir dosya var da onu indiriyor şu anda, bekle. Şunu indirsin bakayım mı? Reisler. Barbaros'un dediği gibi. Şu an bu oynuyor. Bu arada reisler, arkadaşımızın ismi Barbaros. Geldiğimiz dizi de Barbaros. Bu kadar uyumlu yani. Kendisinde yer almış gibi sevindi. <laughs>
Benim için yapmışlar falan.
Aynen, senin için yapmışlar. Sana özel rol verecekler.
Başrolde benim Aynen.
Reisler. Bakın şuraya ya. Çok muazzam bir görüntü var.
Barbaros.
Günaydın reisler. Halkımızı selamlıyoruz. <laughs> Arkadaşlar bir dosya vardı. O silinmiş galiba. Onu şimdi bir daha indiriyor. Ekran ışığı tabi görünmüyor. Şöyle ışığı azıcık açtım. İndiriyor. Şimdi başlayacak drone görüntüsü. Buradan kaldıracağım. Şöyle tüm Marmaris'i görürüz. Hadi hadi hadi. Barbaros şu an kayıt hala.
Valla şu denize bakar mısın ya?
Şimdi bu da açılmış.
Ya.
DigiSpark'ı değiştiriyoruz. Mavic'i değiştiriyoruz. DigiSpark'a geldik. DigiSpark onay verdiği an başlayacağız. Hadi bakalım. Bir tane arkadaşlar bunu yapmamız gerekiyor. Tık. Wi-Fi şimdi kumandayla eşleştiriyor. Drone'la Wi-Fi'yi. Bir daha şunu yapıyoruz. Ondan sonra olayımız başlıyor. Hadi. Bir daha açacağız ya. Böyle yapmazdın. Niye böyle oluyor ya? Her var ya çatıya çıktığım bir şeyler oluyor ya.
Oğlum açamıyoruz lan. Olaya bak ya. Olaya bak kardeşim.
İçi boş bunun galiba. Altında da elektrik kabloları var.
Kanka bak şu kısımlar tamam mı? Şu kısımlar çivili olduğu için bu kısımlar güvenli. Bak burası sağlam. Ama ortası yerleniyor. Heh tamam, geldi bağlantı. Hazır mıyız kanka?
Ben düşersem muhtemelen şuradaki demire girebilirim.
Yok yok, sıkıntı yok. Az siktir ya. Bunu da yaptırma şimdi.
Aman koyayım ya.
Bir de kanka bunu istiyor bir saniye. Ya işte drone'un böyle ıvır zıvırları var ya. Bu biraz can sıkıyor ama olsun. Bir daha istiyor. Arkadaşlar bunlar biraz can sıkıyor ama drone görüntüsü için her şey değer.
Çalışıyor mu?
Gördü, tamam, okey. Başlıyoruz. Let's go. Kanka böyle başlıyorum. Bekle. Dur.
Çekiyor.
Çekiyor.
Oğlum aşırı iyi ya.
Aynen.
Bu adam bu işi yaşıyor.
Bak bak bak, çok güzel.
Harika.
Şarjımız az kaldı. Kanka elini al, tamam mı? Ben indiriyorum, elini al. Bekle. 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 Bekle bekle. Şu an değil, şu an değil, şu an değil. Ben sen deyince, ben sen deyince. Bir al.
Tamam. Okey. Kanka bak şunu yap şimdi, tamam mı? Bir tane bas, bir de bir ikinci bası tut. Arkasındaki düğme. Bir tane bas, ikinci bası tut. Bir tane. Tam gitti, kapandı. Al şunu da. Hı. Güzel bir şey aldık. Abi.
Baksana altında bomboş.
Kanka şu kısımları var bak, görüyor musun, bak gel. Yanlar demirli moruk, oraya güveniyorum işte. Bak ortası demirli. Yoksa oğlum niye çıkayım? Şimdi kanka bununla işimiz bitti. Reisler neyse ki yine şanslıyım. Kaldığımız otel en yüksek konum burada. Bakın etrafa izleyin. Çoğu bina alçak. Aegean Park Hotel falan var burada ama bizim konum daha yüksekti sanki. Güzel mekandayız. Etrafımız masmavi, yemyeşil. Güzel konum. Şimdi Barbaros Reis'le kahvaltı yapmaya ineceğiz. Ardından birazcık sahil yürüyüşü koşusu yaparız. Değil mi Barbaros Reis?
Evet Pavel. Pavel Reis bugün güzel gün olacak.
Aynen. Hatta seni ben bugün parkur çalıştırayım ya, olur mu? Olur mu kanki?
Olur.
Madem ki işimiz action yapman lazım kanki.
Eyvallah. Hadi inelim.
Bir saniye bekle. Madem ki işimiz action. Geliyorum, sen in yavaştan. Bak kanki işte bu kadar ya. Olay bu kadar. Hem değil mi, farklı bir anımız oldu.
Güzel oldu bu.
Beraber.
Tatlı oldu.
Ben şimdi bakacağım görüntüye. Kanka bir de iyi tarafı şu. Görüntü hemen telefona düşüyor ya. Hemen bir editleyip paylaşabilirim. Hadi gel iniyoruz. Şu an hala kayıt mı?
Buldum.
Ha?
Tam şu ucu otursam buraya çatı gibi göstersek.
Yok kanka, arkası boş görünmesi lazım. O yüzden bu ucu. Neyse sıkıntı yok ya, onu daha sonra yaparız. Benim amacım o drone görüntüsüydü. Onu hallettik. Şu an kayıt mı hala?
Şu an kırmızı hala.
Ha tamam okey. Reisler normal, güvenli, legal bir rooftop. Herhangi bir illegallik yok.
Roof Runners.
Güzeldi. Roof Runners.
Buradan gelmiyor.
Yok en alta. Barbaros gelmesi iyi oldu. Barbaros çünkü güzel bir anımız oldu beraber.
Evet.
Barbaros'ta
Spontane oldu. Ben seni uyandırmaya geliyordum sonra.
böyle şey merakı vardı.
Evet.
Yani benim hiç haberim yoktu. Ben normalde video yapmaya karar verdim. Barbaros denk geldi. Dedim gel lan videoma katıl dedim. Öyle spontane gelişti her şey. Plansız. Burası.
Kartı almıştım ben. Aslında açılmıyor.
Bu kadar inmemiştik lan. Büyük yukarısı bence.
Yok lan, buraydı. İkinci kat mı?
Aynen.
Gerçi oradan ineriz ya. Açık mı?
Yok.
Yok değil mi?
Üstümüze mi kilitlediler lan?
Olabilir ama.
Bir üste çıkalım mı?
<laughs>
Bir üste.
Ha, illa ki bir açıktır ya. Oradan aşağı ineriz. Ben şimdi... Oğlum kilitli. İn hemen aşağıya, oradan gireriz içeri. Veya dörde bakacağım mı?
Bakalım bence. Burası açık galiba.
Aynen gel. Reisler şimdi kahvaltı vakti. O yüzden aşağı ineceğiz. Ufak da olsa bir kahvaltı yapacağız. Asansör var da normal ineriz yani.
Parkurcu adam asansöre binmez.
Üçüncü kat. O kapı açıkmış lan. Barbaros. Gelsene. Kapı açıkmış lan. Sen mi açık bıraktın?
Hatırlamıyorum ki.
Kapı açık kalmış.
Bir şey olmaz ne oldu?
Ve reisler geldik. Alper reis hala yatıyor. Uyanacak gibi görünmüyor.
Ay Allah'ım. Aldın mı şarjını?
Yok ya, çalıyorum açmıyorlar.
Of. Huh.
Bir arayabilir misiniz ya?
Bende numarası yok ama.
WhatsApp'ta var.
Telefon şarjı 39. Şimdi şunları bağlayayım şarja.
Telefon kapalı, arayamıyorum ben bak.
Telefon nerede?
Hiç sorma ya, şarjı bitti, kapalı. Oo, duşakabin güzelmiş.
Aynı değil mi ikisi?
Farklı biraz.
Harbi.
Ha?
Neresi farklı?
Şekli farklı.
Bizimkisi baya güzel ya. Şunlar şarj olsun şimdi. Ah. Reisler. Şimdi gel kanka. Video bitirişi yani. Şu anda Barbaros Reis'le kahvaltıya gideceğiz. Gece geldik buraya. Uyuduk, uykumuzu aldık. Şimdi bugün bakalım plan ne olacak bilmiyoruz. Önce bir kahvaltı yapacağız. Sonra daha sonrasında ufak bir antrenman yaparız.
Evet.
Bu